Başladı mı?
Değerli arkadaşlar merhaba. İlhan kardeşim bugün misafirimizde. Biraz bir istavrit, çupra yakaladık. Muskar yakaladık. Şu an pişiyor. Karşıda da tavamızla salatalarımız yapıldı. Her şeyimiz hazır. Balık biraz kısır bugün.
Videoyu kapatayım mı? Abi.
Ercan.
Videoyu kapatayım mı?
Fark etmez yok ya. Balık bugün biraz kısır ama biz yiyeceğimiz balığı tuttuk.
Gide gide ağzına.
Allah'a şükür. Zaten balık ikiden sonra başlıyor. Bu arada kendimize balık pişirelim dedik. Yanlış çekirse özür dilerim. Yağını nasıl bırakıyor istavritler görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hayvan yağlı. Lüfer de var. Lüferler. Bunları afiyetle yiyeceğiz. Sizler de bekleriz her zaman. Teşekkürler abi. Hüseyin abi çok sağ ol. Durum bu arkadaşlar. Ama bir tane balık kaçırdım. Nasıldı? Vallahi billahi var ya, cet oltamı küt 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 patlattı gitti.
Tekneyi çekiyordu tekneyi.
Geçen de iki tane muskar kepçeleyemedik, çok büyüktü. Nasip onlarla dövüşeceğiz tekrardan. Arkadaşlar saygılar sevgiler. Birazdan canlı yayın yine yaparım. Şu balıkları bir pişireyim. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.